bin sekiz yüz ve üç bin altı yüz gün primi olanlar için tablo sil baştan ayarlandı. on yıl sigorta süresi olan o kişilere emeklilik hakkı geldi. Erken emeklilik için en önemli kriter sigorta başlangıç tarihine bakılarak belirleniyor. İlk sigorta başlangıç tarihi erken emeklilik hakkını elde etmek için büyük bir öneme sahip. Bu sistemde kişinin on yıllık bir sigortalılık süresi boyunca düzenli olarak prim ödemesi gerekiyor. Şartları ve süreyi tamamlayan kişiler, erken emeklilik hakkını kazanarak maaşlarını almaya başlıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belirlediği bu düzenleme erken emeklilik için önceden belirlenmiş şartları karşılayan bireylerin emeklilik sürecini hızlandırılıyor. Normal emeklilik dışında bir de yaşı ilerlemiş fakat prim ödeme gün sayısı az olan kişiler için yaştan emeklilik uygulaması bulunuyor. Yaştan emeklilikte daha düşük prim ödeyerek emekli olunur. Hatta sadece on yıl çalışan bir kişi bile yaştan emekli olma hakkına sahip olabilir. Ancak bunun için erken yaşta sigortalı olmak gerekir. Yaştan emeklilik, belirli bir yaşa gelmiş ve normal emeklilik için gerekli prim ödeme sayısını dolduramamış yani yeterince çalışamamış kişilere sağlanan bir haktır. Prim gün sayısı yetmeyen ve bu nedenle emekli olamayan ancak yaşı nedeniyle prim ödeme gün sayısını tamamlama imkanı kalmamış kişiler yaştan emeklilik hakkından yararlanabilir. İlk tarihe dikkat. Yaştan emeklilik şartları ilk kez sigortalı olunan tarihe göre farklılaşıyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen birden önce ilk kez sigortalı olmuş kadınlar ve yine yirmi üç Mayıs iki bin iki itibarıyla on beş yıl sigortalılığı bulunan kadınlar elli yaşında ve üç bin altı yüz prim günüyle emekli olabilir. Diğer yandan dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıdan önce ilk kez sigortalı olmuş erkekler ve yine yirmi üç Mayıs iki bin iki itibarıyla on beş yıl sigortalılığı bulunan erkekler elli beş yaşında ve üç bin altı yüz gün primle emekli olabilir. Daha geç sigortalı olan kişiler de on yılla, yani üç bin altı yüz günle emekli olma hakkına sahip. Ancak bunun için aynı zamanda on beş yıllık sigortalılık şartı da söz konusu.